Hepiniz Analiz Fan Token kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fırsat gördüğüm ürünler olsun ve token tarafındaki fırsatı tekrardan konuşmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar atladığımız noktalar görüyorum şu anda. Bazı kırılımlar var. Peki bu kırılımlardan sonra tokenler bu zamana kadar nasıl fiyat hareketleri sergilemiş onlara bakmaya çalışacağım. Videonun sırası şu şekilde olacak. İlk başta Bitcoin, sonra CZ, ardından da zaten fan tokenlere bakmaya başlayacağız. Hemen başlayacağız. Şunları sorayım size arkadaşlar. MEXC borsasını zaten biliyorsunuz, orayı kullanıyoruz biz şu anda. Nasıl para atacağınızı falan bilmiyorsanız arkadaşlar bunun çok basit yöntemleri var. YouTube'dan zaten yazarak bile öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt olarak A ile gönderebiliyorsun dolarlarınızı. Yani bunu biraz araştırarak halledebileceğinizi düşünüyorum. Teşekkür ederim hepiniz arkadaşlar. Burada Ömer'e de kalp atalım şuradan. Bir de şunu da söyleyeyim. Katıldaki üyeler zaten fan tokenlerini yazıyor. Arkadaşlar hareket çok fazla olmadığı zamanlarda ben fan token falan çok fazla bakmıyorum. Çünkü bakmanın manası kalmıyor. Mesela arkadaşımız Milan sormuş, videoyu dahil ettim. CZ'ye soran var, videoyu dahil ettim. Milan ve City yazan var. Bunlar zaten video dahil şu anda. Şimdi gelin Bitcoin'den başlayalım. Neler oluyor? Düşüşler devam edecek mi? Fan tokenler bundan nasibini alacak mı gibi muhabbetler dönmeye başladı. Bir de şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Bitcoin 200 dolar aşağı sarkıyor. Herkes ortalığı yıkmaya başlıyor. Biraz sakin olun. Küresel taraftan bir tehdit şu anda ben görmüyorum. Görsem zaten fan token falan hiçbir şeyde zaten kalmayacağız mantık olarak. Çünkü resesyon riskleri konuşulmaya başlanacak. Bizim beklediğimiz bir tarih var. Nisan ayı, hadi en kötü zaten lig sonu mecbur vermek zorunda kaldıkları için o tarihe kadar burada hiç sıkıntı yok. Bitcoin tarafında arkadaşlar şu anda 22.350 seviyesi çok ağır bir direnç noktasıdır aslında. Buranın aşağı kırılmasından sonra tekrardan 21.900'ler görülmeye başlanacaktır. Şuradaki kısa bir desteği kıramadığımızı net bir şekilde görebiliyorsun. Eğer bu şekilde tutunabiliyorsak bu hafta 1 Şubat'tan sonra çok sert bir şekilde 24.700'e vurmaya başlayacaktır Bitcoin tarafı. Fakat tutunmamız lazım. Diğer kanalda da bahsettim. 1 Şubat geliyor. Öncesinde düşüşlerin gelmesi bence çok güzel bir olaydır. Çünkü 1 Şubat'ta sonra yükselmeye başlarız. Fakat öncesinde çıkışlar gelseydi ki şu an gelmiyor. Bu daha iyi bir şeydir bence. Öncesinde çıkışlar gelseydi arkadaşlar 1 Şubat'tan sonra ufak da olsa bir çöküş yaşama ihtimalimiz artmaya başlayacaktı. Şu anda bu riski ortadan kaldırıyoruz gibi gözükse de asıl olay 1 Şubat'tan sonra başlayacaktır. Çünkü 25 baz puan bekliyoruz. Bunun gelmesinden sonra ise tokenlerde de bir hareketlilik zaten olmaya başlayacaktır. CZ'ye soran arkadaşlar da var. Şöyle aktarayım. Ben CZ zaten buradaki silkeleme hareketini de almıştım ve şurada size destek konum olarak 0.13'leri göstermiştim. Hala altında bir kapanış göremiyorsunuz. Yani destek çok güzel bir şekilde çalışıyor. 0.13'ün aşağısında kapanış gelmezse de tekrardan yoluna kaldığı yerden devam edip 0.16'ya kadar yükselmeye başlayacaktır. 0.16 diğer bir sat konumuydu. 0.15.5'a kadar gelebildi arkadaşlar. Gücü tam anlamıyla bu kısma kadar yetmedi. Fark etmez. Sonuç olarak CZ hala yukarı gitmek istediğini bizlere söylüyor. Örnek veriyorum, 0.13'ün kırıldığını gördük. Ne yapmamız lazım? Sonraki desteğe bakmamız lazım. Bunun seviyesi şu anda kaç? 0.12.5'lar olarak gözüküyor. Yani şu anda CZ'de durum fena değil. Her şey güzel gidiyor. Destekte tutunmaya devam ediyoruz. Asıl yükselişin daha henüz yaptığını ben düşünmüyorum. Minimum olarak 0.18'e kadar yolu var diye görüyorum. İlk 0.16 ilk noktamız, 0.18'de son noktamız olmaya başlayacaktır arkadaşlar. CZ tarafında fena değil. Her şey güzel gidiyor. Problem bunda yok. Şimdi fan tokenlerde bir olay var arkadaşlar. Düşen trendi Kırıyorsalar illa pumpları gelmeye başlıyor. Ben sizlere bunu her şey üzerinden gösterebilirim. Hatta örnek veriyorum Santos. Ne yapıyor? Düşen trendi kırıyor, yükselmeye başlıyor. Milan'a bakıyorsun, koskocaman düşen trendleri burada kırıyor, pump'ı geliyor. Kırıyor, pump'ı geliyor. Tekrar kırdık, tekrar pump bekliyoruz diye boşuna demiyoruz bunda arkadaşlar ki zaten pumpları gelmeye devam ediyor. Şurada bir adet yükselen trendi var. Çarpa çarpı yükselmeye devam ediyor. Bunun kırılımı şu anda henüz daha gelmedi. Eğer buradan destek alırsak diğer günlere tekrar yukarı doğru denemeye başlayacağız diye görüyorum. Şimdi bunlara biraz daha bakacağız. Şöyle konuşmam lazım sizlerle aslında. Ya arkadaşlar biraz sakin olmanızı istiyorum sizlerden. Grupta görüyorum herkes <laughs> birbirini yemeye başladı. Çıkmıyor, düşüyor, çıkmıyor, düşüyor diye. Ya aldığınız ürünler altcoin değil. Şu anda gidin herhangi bir altcoin'in grafiğine bakın. Grafiği şöyle göreceksiniz zaten. Bak aşağı doğru sarkan bir grafik göreceksiniz. Ama fan tokenlerin TR grafiğini açınca bu şekilde grafikleri var arkadaşlar. Bu şekilde giden bir grafik yöntemi var. Biz şu an bu kısımdayız. Biraz sakin olmamız lazım. Çünkü diplerden bunları biz topladık zaten. Yukarılardan almadık. Hemen kar göreyim, hemen işte parayı vurayım muhabbetine kaçarsanız arkadaşlar bazen 2x'leri bile kaçırma ihtimaliniz var. Örnek veriyorum bakın burada mesela düşen trendi kırıyoruz. Ve sen burada bıkmış oluyorsun aslında. Hadi çıksın da bozayım mantığıyla biraz çıkıyor, bozmaya başlıyorsun. Sonra bir anda daha da fazla gitmeye başlıyor. Bir daha buradan alıyorsun, sonra çöküşe yakalanıyorsun. Yani psikolojimizi çok çok iyi yönetmemiz gerekiyor. Ben de bakıyorum şu an mesela Milan'ın grafiğine. Düşen trendi kırmış. Yükseliş yavaştan başlamış. Bir çıkışını alalım bakalım bunun ne oluyor. Daha bu şey değil bunlar yani benim gördüğüm kadarıyla. Şunu biliyoruz mesela Şampiyonlar Ligi'nde biraz çöküşler gelmeye başlayacak. O ayrı bir nokta. Fakat daha oraya biz girmedik arkadaşlar. Biraz daha pumplarının gelmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Özellikle 1 Şubat'tan sonra Bitcoin daha da fazla atak yapacağı için fan tokenler de bundan nasibini almaya başlayacaktır. Ya zaten en kötü arkadaşlar bakın şu aralık, bakın şu tarih aralığı aslında şu kısım burada zaten yazıyor. Nisan ile Mart'ın son bitişim tarihi aslında. Buraya kadar bir pump bekliyorum ben arkadaşlar. Bu şekilde gitse bile burada bir pump beklediğim için rahat olmamız lazım. Güzel günler uzak değil, sakin olmak lazım burada. Şimdi Alf'in bir çıkış sergiledi, buna bakalım. Bak ne yaptı Alf'in? Düşen trendi kırdı, pump'ı gelmeye başladı. Düşen trendi kırdı, pump'ı gelmeye başladı. Bunların olayı tam anlamıyla budur aslında. Bu çok zor bir olay da değil arkadaşlar. Bir tane düşen trend çiziyorsun buna. Kırıldığını görürsen alıyorsun. Sonra da zaten karın gelmesini bekliyorsun. Bak mesela düşen trendi burada görüyorsun. Kırdı mı kırdı. Burada kırıyor mesela. Al fark etmez. Düşsün aşağı hiç fark etmez. Buradan alıyorsun sonra sana hop fazlasını geri veriyor. Şunu da burada görüyorsun ama bak ne kadar seni sabrettiriyor. Burası Haziran ayı. Haziran'ın 22'sinde aldığını varsayarsak tam tamına çıkışlar aslında şurada gelmeye başlıyor. Temmuz'un 14'üne vermeye başlıyor sana. Yani 20 gün sonra sana kazandırmaya başlayan bir fan token görüyorsun. Aynısını burada yaptı. Daha yeni kırdık, hatta daha da bir erken hareket geldi. Yani kırılımdan sonra bile almış olsam bu kısımda mesela sana tam tamına şöyle %40'lık bir kar verdiğini görebiliyorsun. Bunların sistemi bu kadar basit. Şimdi panik yapacağınız durum var mı? Ya düşen trendleri biz daha yeni kırdık. Bak sadece City tarafında bir kırılım göremiyorum. Tabii ki bazı fan tokenler daha var kıramayan ama onlara şu an bakamayacağım arkadaşlar. Onlara canlı yayında bakarız. Mesela City burada kırıyor. Pump'ı gelmeye başlıyor. City burada daha kırdı mı? Kırmadı. O yüzden neyi bekliyoruz? City'nin buraya kırmasını bekliyoruz. Mantığı bu. Şimdi Alfin bu kısmı kırdı. Hedefi nereye kadar diye bakınca da şunu görüyorsun.
Burada direnç konumları var. Şu anda bu satış noktasında zaten aralığa kadar bir iğne geldiğini görebiliyorsun. Burası satış noktası normal şartlarda. 3.30 ile 3.60 arası bunu sat konumudur ve orayı kırarsa da arkadaşlar yeni bir zirve yapmaya doğru gitme şansı Alfin tarafında çok çok yüksek gibi duruyor. Daha düşen trendi yeni kırdık. Daha bunlar bir şey değil. Bunlar hareketi gelmeye devam edecektir. Özellikle şu destek noktasının üzerine takılırsak, 2.52'nin üzerine takılırsak ilerleyen günlerde daha da yükselmeye başlayacağız. Aynı sitedeki hareketi görmeye başlayacağız bunda da. Ne yapacak? Geri çekildi ya şu an. Aynen devam edecek bu şekilde. Sonra bir kere daha buraya temas edecek. Örneği burada bak ne yapıyor kendisi, işte çıkmaya başlıyor. Sonra bir kere daha temas geliyor bu kısmı. Sonra tekrar düşmeye başlıyor falan filan derken yoluna devam ediyor ama. Yani asıl trendin yukarı olduğunu görüyorsun. Alfin'deki asıl trendin yukarı olduğunu görüyorsun. Milan'daki asıl trendin yukarı yönlü olduğunu görüyorsun. Yani mantığı şu, ufak ufak gitmeye devam ediyorlar zaten. Burada sabırlı olmamız lazım. Mesela Lazio'ya bakıyorsun, daha bir düşen trend kırılımı falan olmadığı için biraz sakin kalıyor ama onun da yönü yukarı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu anda kendisi sıkışmaya doğru gitti. Bir patlak verme şansı yüksek. 3.94'ün kırılımından sonra ben Lazio'da bir şey durduracağını düşünmüyorum. Hızlı bir şekilde yukarı yönlü atmaya başlayacaktır. O günler yakındır arkadaşlar Lazio tarafında. Grupta bir anket yaptım. Canlı yayın mı açalım yoksa video mu diye. Çoğunluğu video seçtiği için sizlere şu anda video hazırladım. Ve sizlere eklemeler yaptım arkadaşlar. Düşen trendi kıran fan tokenler geçmişte güzel pumplar yaptı. Bugün videoda veya yayın ile anlatacağım size diye ekleme yaptım. Zaten şu an anlattım. Ve şunu da ekliyorum aslında. Sakin olun. Bunlar token arkadaşlar. Hedefi unutmayın. Bırakın istediklerini yapsınlar. Zamanı gelince bugünleri gülerek hatırlayacağız diye eklemeler yapıyorum. Çünkü 2 yıldır bu işin içindeyim ben arkadaşlar fan tokenler hakkında. Yani 2 yıldır ben bunları takip ediyorum. Her sene aynı muhabbet dönüyor. Düşüşlerde topluyorsun diplere yakın vaziyet. Sonra lig bitimine doğru bunları iki katlarda satmaya başlıyorsun. Sonra zaten ağır çöküşler gelmeye başlıyor. Anlatmak istediğim zaten bu. Şimdi şunları da göstereyim sizlere. Bunlar bazı altcoin'lerin dominansları da toplamıdır yani. Şu an burada mesela üçgen yapısı görüyorsun. Bunda kırılımı falan yok. Fakat diğer dominansa bakınca şurada bir üçgen kırılım var. Ana direncin üzerine atamadığımızı görüyoruz. Yani arkadaşlar altcoin'lerde ve fan tokenlerde biraz daha sürünmeler gelmeye devam edecek gibi gözüküyor. Özellikle 1 Şubat'a kadar böyle devam edebiliriz. Ondan sonra zaten pumplar gelmeye başlar diye görüyorum piyasalarda. Galatasaray'da sizlere verdiğim dirence kadar neredeyse geri çekildik arkadaşlar. Sizlere 76 TL'ye kadar geri çekilebileceğinden bahsetmiştim diğer videolarda. Oraya kadar geriye çekildi. Değerlenmek isteyenler varsa şu anda makul seviye gibi gözüküyor. Fakat ben almıyorum çünkü yani şu kadar mumun ardından ben bunu alamam arkadaşlar. Riske girmiş oluyorum. Bak bu da ne yaptı? Düşen trendi kırdı. Sonra pump'ı geldi. Bu kadar basit. Düşen trendi kırdığı noktada bile almış olsan, en zirvesinden bile almış olsan sana şu anda %50 kazandırdığını görebiliyorsun. Yani size anlatmak istediğim şu arkadaşlar, bir fan token düşen trendi kırıyorsa bırakın yükselişini izlemeye başlayın zaten. City tarafında da şöyle bir trend var. Çarpa çarpa gidiyor. Yolu zaten ilk olarak 5 dolardır arkadaşlar. Bunu da şu andan söylüyorum sizlere. Diğer bakamadıklarıma canlı yayında bakarız. Şu anda o kadar zamanım yok. Diğer kanalı zaten odaklamaya başlayacağım. Yani durumumuz bu. Sıralamalar bu şekilde zaten gördüğünüz gibi herhangi bir değişikliğimiz yok. Aynen devam. Üyelere çok çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsunlar. Saçma sapan Paribu'ya veya diğer borsalara fazladan komisyon ödemeyin arkadaşlar. Dünya kadar komisyon alıyorlar sizlerden ve bizden de almışlar zamanında. Biz şu an onları kullanmıyoruz. Biz şu anda MEXC borsasını kullanıyoruz. Tabii ki bizim kanalımıza özel de sizlere özel %10 komisyon indirim veriyorlar. Buradan gelebiliyorsunuz zaten. Videoların altında yorumlar kısmında da bunlar bulabiliyorsunuz. Açıklamalarda da zaten var. Binance'ın %10 komisyon indirim linki de var arkadaşlar. Bunları zaten buradan ulaşabildiğinizi biliyorsunuz.
Aynen devam edeceğiz. Nisan ayındaki Milan hareketini görüyor musun? Aynılarını bekleyeceğim arkadaşlar Nisan ayında. O yüzden sakin olun. Güzel günler uzak değil. Sadece kısa vadede biraz daha süründürmeleri çok makul gibi gözüküyor. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.